Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sinemaya gidiyoruz. Ama yanımda sürpriz bir konuğum var. Onu size göstermeyeceğim ama sinemayı size söylemeyeyim, sürpriz olsun. Ama bizim bildiğiniz bizim sinemamız gibi. Çok gülümsetici bir şey. Yani mutluluk sineması gibi. Çok eğleneceğiz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Yanımda da İnci var ama gösteremem. Şimdi dizi başlayacak. Beklemede kalın.
Arkadaşlar reklam başladı bakın. Neyse ben başlayınca gösteririm size kısa kısa, devam edelim. Başladı arkadaşlar bakın.
Bu havada dışarıda olan oyuncaklara üzülüyorum doğrusu.
Arkadaşlar araya girmiştik. Şimdi ara bitiyor. Birazdan görüşeceğiz. Sinema bitiyor arkadaşlar. Yanımda da İnci var şu an. Birazdan görüşürüz. Sesim çok şey gelmiyor olabilir. Hadi bay bay.